Elime yüzüme bulaştırdım sevmek denen o lanetli duyguyu. Göğsüme sersinler nefretin kanlı tohumunu. Görsem de tanımam etmem merhametin kokusunu. Özgürsem çekin gidin tamamen aklımdan, bana bırakın huzuru.
Dengesiz tavırlarımı dengede tutmak ne mümkün. Sebepsiz yargıları sepete koyup atamam, üzgünüm. Mesnetsiz iddialara karşı hip hop tek gürzüm. Besledik durduk onca sene oysun diye mi gözümüzü devrettim devrik cümleleri vesvesem olsun ömür törpün. Cebimden alabilirsin vecizeleri ama çarşafı bölün elinden ve dilinden olamıyorsan emin. Melunsun sen büsbütün, yeteri kadar okumamışsın beni, sana tek yol annenin rahmine geri dönüş. Küfretmeden küfredebilmeyi kalemime borçluyum, şükredip daha da çalmak onun oyunu. Otumu ömrümü kafamı yolumu bulurum, oturur bölüme kovulur, üstüne bir de cennetten kovulur. Dedim belki durulur, iki çocuktan biri kudurur, ancak öldüren kurtulur, ölenin günahında boğulurum ya. Ah.
Elime yüzüme bulaştırdım sevmek denen o lanetli duyguyu. Göğsüme sersinler nefretin kanlı tohumunu. Görsem de tanımam etmem merhametin kokusunu. Özgürsem çekin gidin tamamen aklımdan, bana bırakın huzuru.